Sayın Valim, Sayın İl Başkanım, çok değerli hemşehrilerim, basınımızın güzide temsilcileri, çok anlamlı bir toplantı bu bugün. Biliyorsunuz 4-5 yıldan bu yana Suriye'de çok büyük bir zulüm var. Adeta katliam, insanlık dışı bir olaya şahit oluyoruz. Tarihin sayfalarına kara bir leke olarak geçecek, insanlık tarihinin utancı bir zulüm yaşanmakta Suriye'de. Türkmen Dağı'ndaki kardeşlerimiz 6 aydan bu yana, özellikle son 6 aydan bu yana çok yoğun bir şekilde bombardımana tutulmakta. Hem Suriye devleti, zalim Esed yönetimi, hem Rusya hükümetinin uçakları tarafından çok yoğun şekilde bombalanmakta ve büyük bir vahşet yaşanmakta. Kadınların, çocukların üzerine yağmur gibi bomba yağmakta. Tabii bu olay bizim için çok azap verici bir olay. Bizim kardeşlerimiz orada aynı maneviyatı paylaştığımız, aynı dili konuştuğumuz, aynı medeniyetin mirasçısı olduğumuz insanlar büyük bir zulüm altındayken bizim de bir şeyler yapmamız gerektiğini, onların yanında olmamız gerektiğini, Kahramanmaraş olarak bunu ortaya koymamız gerektiğini, zaten yüreğimiz onlarla bir, her zaman onlarla biriz ama fiziken de hem onların fiilen ve kavlen onların yanında olduğumuzu dualarımızla da bunu hissettirmemiz gerektiğine inandık ve Hayrat Vakfı'yla beraber bir program düzenledik. Yardım programı tüm Kahramanmaraş halkıyla beraber. Bugün de bunu bir kez daha duyuralım dedik. Çünkü 11 Şubat akşamı son bu program. 12 Şubat'ta tırları yola çıkaracağız. Kahramanmaraş'ımızın istiklale kavuştuğu gün, onların da inşallah istiklali olması, istiklallerine kavuşması dileğiyle buradan kardeşlik hukukunun gereğini yerine getirmemiz gerektiğine inandığımız için o günü de önemli bir gün olduğundan dolayı 12 Şubat gününü seçtik ve yoğun bir şekilde arkadaşlarımız bu kampanyayı ilimizin her tarafında duyurmaktalar. Bizim sizlerden ricamız, beklentimiz de herkesin bu kampanyanın bir kenarından tutması. Büyükşehir Belediyesi ve Hayrat Vakfı önderliğinde yapılıyor ama tüm Kahramanmaraş adına yapıyoruz. Tüm Kahramanmaraş hemşehrilerimizin de oradaki kardeşlerimize bir nebze de olsa yaralarına merhem olma, onlara bir lojistik destek olabilme gayretiyle yaptığımız bu toplantı herkesin bir tuzu olması gerektiğine inanıyoruz. Ve tüm Kahramanmaraşlı hemşehrilerimizin her haneden sembolik de olsa bir destek bekliyoruz inşallah Kahramanmaraş'ımızda. O insanlar Vatan namustur düsturuyla orada canları pahasına çok ağır şartlarda direnmekteler. Yani üzerlerine bombalar yağmakta, yoğun bir şekilde bombardıman altındalar. Onlara iman dolu göğüsleriyle karşı koymakta oradaki kardeşlerimiz. Biz zaten yani her zaman duygusal olarak, ruhen, fikren onların yanındayız. Fiziken de her zaman hem lojistik destek, her türlü yardım olarak da onların yanında olacağız. Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Başbakanımız, hükümetimiz Allah razı olsun yoğun bir şekilde o bölgedeki kardeşlerimizin bu zulmün, kardeşlerimizin uğradığı bu zulmün durması için de yoğun gayret içindeler. Bunu uluslararası arenada da her tarafta, her ortamda göstermekteler. Biz de inşallah Kahramanmaraş olarak 12 Şubat'a kadar seferber olup o kardeşlerimize psikolojik de bir destek, Kahramanmaraş'ın onların yanında olduğunu daha çok hissettirme bizim bir görevimiz olduğuna inanıyoruz. Bizim üzerimizdeki vebal ve sorumluluğun da gereğini yerine getirmemiz gerektiğine inanıyoruz. Ben bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyor.